Gideyim, belki gitmiştir. Gidip eve bırakayım Tuğçe'yi.
Anlaşıldı savcım, buralar ben de ilgilenirim ben.
Bir şey olursa haber ver bana.
Tamam merak etmeyin, ben de burası.
Başkomiserim bir şey bulduk.
Ne oldu ciğerim? Ne oldu? Ha?
Gövdeyi buldular sanki başkomiserime.
Battaniye ver, battaniye ver.
Tuncay ceset mi?
Başkomiserim başka biri.
Oğlum bu ne lan? Millet öldürüp öldürüp denize mi atmışlar? Tövbe estağfurullah ya.
Yaşıyor! Yaşıyor, ambulansı getir.
Oğlum ambulans ambulans fırla fırla fırla. Hadi hadi ambulans çabuk çabuk çabuk. Yanaşın buraya çabuk çabuk yanaşın.
Suadiye sahile. Acil ambulans.
Hadi oğlum aşağı inin siz de.
Olay yerine acil ambulans çabuk.
Yardım için geçin geç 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 geç. Oğlum hadi seniz acele edin biraz ya.
Çabuk ambulansa yetiştirin. Çabuk. Dikkatli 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 yavaş. Yavaş bırak yavaş bırak yavaş bırak.
Yavaş yavaş yavaş, ambulans geldi mi?
Sakin.
Nedir durum?
Ağır yaralı. Çok ağır yaralı başkomiserim. Nabzı da zayıf. Ambulans yetişemeyebilir.
Dur bu oğlum ya, Allah'tan ümit kesilmez. Allah Allah. Cinsiyeti ne? Tuğçe? Yavrum.
Tuğçe?
Tuğçe. Tuğçe. O yavrum. Allah'ım.
Yardım edin! Yardım edin ambulans! Ambulans! Tuğçe!
Ambulans çağırın çabuk, ambulans çağırın.
Ambulans! Ambulans çağır.
Yavrum.
Yardım edin!
<laughs> Yavrum.
Hadi! Ambulans!
Kurban olurum.
Dur buradayız, buradayız.
Allah'ım. Allah'ım kim yaptı sana bunu? Ne yapmışlar yavruma Efe?
Hadi!
Oğlum yardım edin lan. Lan Allah rızası için ambulans çağırın. Ne yapmışlar Efe?
Yardım edin ambulans!
Allah'ım.
Hadi! Hadi!
Allah'ım benden alana ver Allah'ım.
Tuğçe! Benden alana ver Allah'ım!
Nabzı var dediler yavrumun.
Sarsmadan dikkat.
Nabzı atıyor yavrumun. İncitmeyin yavaş kurban olayım.
Kızım. Tatlı kızım. Yavrum.
Hemen damar yolu açalım. Solunuma destek hemen.
Tamam.
Çok sayıda kırık var. Kol, bacak, göğüs kafesinde. Karın bölgesinde iç kanama. Ameliyathaneyi hazırlasınlar. Nabız çok düşük. Atropin sülfata başlatalım. 0,5 miligram.
Tamam.
Oh güzel kızım. Tatlı yavrum benim. Dayan ciğerparem. Dayan çiçeğim. Dayan kurban olurum sana ben. Saçının teline kurban olurum senin ben. Dayan kurban oldum. Tatlı kuzum benim. Allah'ım. Allah'ım benden al ona ver Allah'ım. Allah'ım benden al ona ver Allah'ım.
Hasta ne durumda?
Nabız düşük.
Denizden çıkartın.
Oksijen verildi 10 dakika.
Söyle kardeşim.
Eren? Eren ses ver.
Ne oluyor ya?
İyi misin Eren?
Tuğçe. Parçalamışlar kızımı. Parçalamışlar kızımı.
Neredesiniz Eren?
Ne oldu?
Tuğçe'ye bir şey olmuş.
Ne olmuş ya?
Tamam Suat. Geçiyoruz hemen.
Ne oldu, ihbar mı var? Ne alıyorsun lan?
Komiserim.
Ne oldu?
Komiserim. Tuğçe.
Abicim ne olmuş söylesene Tuğçe'ye.
Suat aradı.
Ee?
Kesik baş için. Arama yapılıyorken denizde.
Oğlum ne söyleyeceksen doğru düzgün söylesene.
Tuğçe'yi bulmuşlar komiserim denizde. Kötüymüş. Hastaneye yetiştiriyorlarmış. Suat dayanır mı bilmiyorum dedi.